Evet arkadaşlar. Kardinal dediğimiz üzümün şu anda olgunlaşma zamanı. Yeni yeni olgunlaşıyor. Henüz daha alacası düştü. Yenecek kıvama geldi ama. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Evet işte. Lezzet bu. Görüntü harika, lezzet güzel. Evet işte görüntümüz bu.
Bitti mi?
Çekiyorum daha Cihan.
He. Konuşmam bitti mi?
Yo, ara ara konuşuyorum işte böyle e, tanıtımını yapıyoruz.
Öyle olmaz.
Nasıl olacak peki Cihan? <laughs>
Öyle bir dünya yok.
Ya ben profesyonel sunucu değilim ama <laughs> amatör bir YouTuber. Henüz daha yolun başındayım. Evet, görüntü bu.
Vallahi harikadır. Tabii.
Tadı nasıl Cihan?
Harika.
Evet, evet. İşte bu. Cidden bu. Hemen bir tane ben de koparıyorum Cihan. Burada elimiz görüküyor. Evet, gerçekten çok güzel bir görüntü. Lezzet de harika. Hemen bir uzanıp bir tane alıyoruz. İşte bu Cihan, işte bu.
Böyle bir cins ilk defa görüyorum ha.
Buna kardinal diyorlar. Harika bir lezzeti var. Büyüdüğü zaman daha güzel oluyor. Yani tam olgunlaştığında. Ve ta, e, ırkın özelliği iri iri olması. Ve bunlar da klasik beyaz üzüm. Taneleri daha küçük.
Çok güzel bir.
Henüz daha olmadı. Bu iş bu kadar.